Merhabalar, ben Sibel Gürcüoğlu, Cocodema markasının kurucusu ve tasarımcısıyım. Cocodema yaklaşık dokuz yıldır bitki odağında tasarımlar yapan bir marka. Biz üç yıldır da bu gördüğünüz tezgahın etrafında çalışıyoruz. Bu mağazayı tasarlarken yerdeki karodan tutun duvar boyasına kadar her şeyin çok doğal olmasına ve bitkilerle bir uyum içerisinde, bir harmonide olmasına özen gösterdik seçim yaparken. Haliyle tezgahın da böyle olması gerekiyordu. Böyle bir arayış içerisindeyken T one'la tanıştım ben. Tezgahın etrafında bizim neredeyse tüm günümüz geçiyor. Burada işte kahvemizi de burada yapıyoruz. Bu alanı aynı zamanda bir ofis olarak kullanıyorum ben. Burada toprakla bir iş yaparken hızlıca temizleyip bir anda misafirinize kahve yapmanız da gerekebiliyor. O yüzden T one'ın böyle hızlıca temizlenebilmesi, bizim hızımıza adapte olabilmesi bizim için çok önemliydi. T one'a karar verdikten sonra bu modeli seçmemiz de çok hızlı olmadı. Çünkü çok sayısız seçenek var aralarında gerçekten. Biz böyle hem doğal mermerin dokusuyla birlikte böyle bitkilerle bir uyum içerisinde olacağını düşündüğümüz için en doğal görüntüyü verecek bir model seçmeye çalıştık. T one'la mağazada tanıştıktan sonra evde de muhakkak görmek istediğime karar verdim ben. Çünkü gerçekten çok sağlıklı, üzerinde hani neredeyse yiyecek bile servis edebileceğiniz kadar hijyenik olduğunu düşünüyorum. Bu mağazaya giren herkes muhakkak tezgahı soruyor. Gün içinde sürekli temas ettiğiniz malzemenin doğal ve sağlığınıza saygılı olmasını istiyorsanız T one'ı tercih edin.